Evet, insansız sualtı sistemleri yarışmasındayız. İsmini alabilir miyiz?
İsmail Önder Çakmanus.
Nereden geldiniz?
İzmir Ege Üniversitesi'nden geldik. Ege Savunma Teknolojileri Kulübüyüz.
Bize projenden bahseder misin?
Tabii ki aracımız tamamen otonom yapay zeka ile çalışan bir araçtır. Görüntü işleme ile istenen görev isterlerini yerine getirmektedir. Aracımızdaki şaseler, pervaneler, işte şu case dediğimiz yapılar hepsi kendi tasarımımız ve kendi üretimimizdir 3 boyutlu yazıcılarla. Aracımızda kontrol kartı olarak Pixhawk kullandık. Raspberry Pi ile haberleştirerek yazılımı bu sayede sağladık. Bu sene daha sıralama açıklanmadı fakat derece bekliyoruz. Ayrıca en iyi takım ruhu ödülünü de kazandık Ege Üniversitesi ROV takımı olarak.
Peki bize projenin artılarından bahseder misin kısaca?
Tabii ki bu savunma sanayine yönelik bir proje bizimki. Deniz altında mayın tespiti ve mayın imhasında kullanılabilir. Ayrıca arama bulma görevlerinde kullanılabilir. Bu tarz operasyonlarda kullanılıyor.
Teşekkürler. Peki diğer yarışmacı arkadaşlarına bir mesajın var mı son olarak?
Herkese başarılar diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.